Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'da şu hesabı on beş yapamadık. on beş yapmaya çalışıyoruz. dokuza kadar zaten bir map'te geldik. dokuzdan sonrası biraz sıkıntı. A K kırk yedi ile oynuyoruz. Bu arada öldük. Çok kötü öldük hem de adamlar bizim basaya kadar sızmış. Sorun yok, problem yok. En sağımızda adam var ama arkadaşım ya, arkadaşım ya. Rakip takım baskı kurmaya başladı sağdan soldan, en solu aldı. Peki. Öyle bir şey yok. Öyle geleceksin de. Şöyle ikiyi vuralım. Evet, orada da var. Kontrollü açılmak istiyorum. üçü vurdum. dördü vurduk. Bu arada arkadaşlar bu map ile ilgili videonun ortalarında güzel bir şeyden bahsedeceğim. Güzel andan mı diyelim? Anı dem-, denmez buna ya. Hatıra mı artık? Ama çoğunuz biliyordur. Bilmeyenleriniz de vardır. Ama videoların ortalarına doğru bahsedeceğim. Şöyle güzel bir killer geliyor. Altılı, yedili tabancamız var. O sekiz. A K kırk yedi güçlü arkadaşlar. dokuz. Aa, güzel yer. Şöyle ineceğim. Öldük bu arada. Allah'tan vuramadılar. Aa, hiç riske gerek yok. Ama neyse. on ikili combo ile başladık. Radara girerseniz vururuz. Karşı takımdaki leveller aşağı yukarı denge denk. Dengeli vermiş tabi bizim levelle değil eğimle işimiz. Evet, yetmiş bir canımızı bırak. Nasıl tarayışı varsa arkadaşın. Şöyle sen dön. Bomba atarken yakaladık. İki canımız var. Neyse, Allah'tan vuramadı. Aa, şuradan inebiliyor muyuz aşağı? İnemiyoruz herhalde. Ama buradan kill toplayabiliriz.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Of, çok nokta atışı bir bomba. Mekon oynasak mı? Yok, A K kırk yedimiz iyi abi. A K kırk yedi bizim için bu haritada çok güçlü silah kalıyor. Yani mesafe olarak falan acımıyor yani. Mesafe falan ayarlı. Avgumuzu alalım abi yerden. Paramız yok arkadaşlar. Z P ile silah atılabilir. Z P ile silah istenir. Karşı takımın artı beşi falan var. Dörtlü combo yapmış orada. Şöyle biri vuralım. Acele etmek istemiyorum. Bir tane lazer lazım Çeyta'mıza acilen.
Ah be, güzel koşarak geldim peki. Problem yok arkadaşlar. Rush incoming. Bizimkiler için smoke attım oraya ama kötü bir smoke bence o. Şöyle seni vurmak zorundayım. Oh. Mekon'u yabana atmayın arkadaşlar. Mekon da güçlü bir e, silah kullanılmasını bildiği zaman. M dört koymamışız. M dört A bir. Baksanıza arkadaşlar. on numara silah. Daha ne olsun, bundan iyisi mi var ya? Mekon çok hızlı sıkıyormuş bu arada. Hafif makinalı olduğu için olabilir mi diyecekler. Evet, üçlü combo. Bir gün işte günlerden pazartesi elimizde A W P her zamanki olduğu uçan kuşlar oluyor bazen, onları vuruyoruz falan filan. Sonra bunları vuruyoruz. üç. Ay, güzel bir kafada yiyoruz tabii ki de. İşte bir günde A K kırk yedimiz var. A K kırk yedi biliyorsunuz bu map için yaratılmış bir silah diyorum ben şahsen. Ay. Uçan kuş. Zampara. sıfır iki yetmiş dokuz muydun iki arkadaşım? Bravo Zampara. sıfır yirmi yedi nasıl okuyorsun ya? Lan bana bakarak gelin, benim dikkatim sana geçti ya. Ben adam zannettim. Sonra dedim bizim adama benziyor. Allah'tan rakipler üstten gelmiyor. Smokladım zaten ama bir kişinin sesi vardı. Şöyle öldürelim. Biraz eğim kötüleşti orada, olsun, sorun yok. Ah be, eğimimiz kötüleşti ya. Niye öyle oldu? kırk on iki sorun yok. Eğimimiz şu an idare eder. Şöyle bakıyorum etrafıma. Ve maçı kazandık kırk bir kille. Maç kısa oldu. Bir maç daha girelim. Orada devam ettireceğim. Arkadaşlar bir oda bulduk. M dört altmış sekiz verdiler elimize. Şimdi biraz daha farklı olacak ve e, bu haritaya girdik. Bu arada arkadaşlar geçen haritayla ilgili bir şey söyleyeceğim. Benim bu oyuna başlarken ilk çektiğim harita videosu Persepolis'tir. E, onu da söyleyeyim. X komutan dedi. Radara girdim dedi. Seni vurdum dedi. Bu arada korku desenini kullanıyor. Biz de korku deseni severiz. Şu silahını alabilir miyim ya? Oh, mis gibi silah ya. Mekatronik üstü eklenti. Bir kuantumun eksik senin.
Ay. Kötü başladık. Rakip takım üstünlük kuruyor bize. doksan dokuza yüz zaten şey. Kay-, kaybediyoruz zaten. Çeytak şey M dört yüz altmış sekiz vurmuyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Ne, ben mi vuramıyorum? Dur biraz da bu taraftan yavaş yavaş kontrollü oynamak istiyorum. Kafaya vurduğum zaman gidiyor zaten. Zoom açıp tararım ya en kötü. Öyle yapacağız muhtemelen. Arkadaşım üçüncü, iki kişi atlamışlar oradan. Neyse dörde dört maçı muhtemelen kay-, kaybedebiliriz. Kaybetmeyebiliriz. Bilmiyorum. Sonuç olarak oynam... Abi bunlar ne ya? Titanyum ya. Neyse biraz oyuna fokuslanmak istiyorum arkadaşlar. Oradaki fasulyenin faydası bir. Neredesin? Aa, burada mısın? Ben de buradayım. Beni korkutuyorsun. Abi o ne öyle? Zoom açtı. Şey yaptı. Kırmızı yandı, ateş etti değil mi? Tamam. Sorun yok. Ya da deniyor mu oradan? Neyse ona bir sürpriz yapmak istiyorum. üç. Biraz biz baskını kuralım. Hani biraz geri çekilerek oynuyorum ki baskınlığı vermemek adına. Biraz daha üstün kalalım. Canı azdır onun muhtemelen. Bir ittiydi ama. Hadi. Bir tık sekur kalmanın kalmam kalınca işe yarıyor. Az ölüyoruz ama takım için daha çok işe yarıyor aslında. Puan vermiyoruz takıma. Kazanmasını sağlamıyoruz. Evet. Ama daha çok kill alıp az ölmek arkamızdan vurdu. Yoksa ben onu vurmuştum çünkü avantajlıydım. Evet o da öldü. Evet o da öldü. Üçlü combo evet. Arkadaş. Sorun yok. Biz bu maçı kazanacağız. yüz kırk yediye yüz altmış. Evet oraya geçilir mi ya Titanyum? Hiç bakmıyoruz sağ solumuza. Burada adam yoktur diye insan düşünüyor ama gene de kolaçan etmek lazımmış.
Evet, onu da vurduk. Ay, güzel bir kill kaçtı orada. İşte geçen günlerde ee, burada oynuyoruz gemi haritasında. Hadi şuraya gelirsin. Şunun üstüne çıkayım ya. Daha zor vururlar ve daha çok açı görebiliyorum sanki. Al işte. Şeytan gücünü göstermemiz lazım. Sağdan soldan kill toplamam lazım ama açı vermiyor rakip takım, bombalarıyla saldırıyorlar bu tarafa. Görüşüm yok. Neyse şuradan böyle bir kill toplayayım. Neyse bir kill. Bir kill bir kill'dir. Sorun yok. Merkez kontrolü bizde olsun. Merkez kontrolü çok önemli. Hayır, öldük. Ya ben adamıma takıldım. O da bana takıldı tabii. Kusura bakmasın. Sorun yok. Bu maçı biz alacağız. Ama bu adam böyle buralarda durursa bizim kankalar... Şimdi herkes bakıyor bak. Adamlar bir kere iki kere yapıyor aynı şeyi. Ondan sonra öl artık yani. Kafaya gitmiyor. Bu arada maçı kaybettik. Sağlık olsun. Maçı kaybettik diye bu videoyu atmayacağız vesaire yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. on beş level olduk. Artık bundan sonra rank kasma videoları gelecek. Rank kasma videoları sizinle çekebilirim ya da tek başıma da çekebilirim. Onu bilmiyorum. Ona karar vereceğim. Umarım güzel video olmuştur. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.